Birazdan ikinci tur başlayacak. 3 turdan ikisini alırsak büyük yarış bizde.
Sana güveniyoruz Yiğit Efe.
Neden ona güveniyoruz?
Nasıl yani?
Ya hocam, biz bu yarışa grup olarak katılmadık mı?
Evet.
O zaman neden sadece Yiğit Efe yarışıyor? Ne yani? Siz de mi drone kullanmak istiyorsunuz?
Olaya şahsi bakmayalım. Yani sonuç olarak hepimiz eşit olmalıyız.
Yanlış mı düşünüyoruz hocam?
Bu konuyu daha önce konuştuk çocuklar. Hepinizin ortak kararı.
O zaman her yarışta farklı biri uçursun drone'u.
Şahin, ya aslında haklısın ama yani sıradaki yarışta Yiğit Efe oynarsa kazanmamız garanti. Riske atmasak mı?
İşte bu zihniyet bizi grup olmaktan uzak tutar arkadaşlar.
Arkadaşlar mı?
Ha, Tonguç beceriksiz. Bilgin bilge bu işlerden anlamıyor derseniz iyi tamam o zaman. Her yarışta Yiğit Efe yarışsın. Grubun adını da değiştirelim. Yiğit ve Efe'leri yapalım madem.
Şahin, söylemlerin hoş değil ama söylemek istediğini anlıyorum. Sonuçta bu bir grup işi.
Düşününce aslında mantıklı geliyor hocam.
O zaman hep düşünün. Düşünün ya. Göreceksiniz. Ben hep haklı çıkacağım.
Tamam, şöyle yapıyoruz o zaman çocuklar. Şimdi hepinizin isimlerini bir kağıda yazıyorum. Rastgele seçim yapıyoruz. Çıkan isimler ikinci ve üçüncü turda yarışmaya hak kazanacak. İtirazı olan var mı?
Ah, merhaba.
Merhabalar. Anneciğim bir 30 lira verir misin bana?
Buyurun, size su getirdim.
Sebep?
Vallahi insanlık görün diye işte benim tabiatım böyle.
Buyurun, teşekkür ederim.
Alayım, siz de, buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Verdim efendim, kusura bakmayın yolda bulsan say demişler.
Tabii tabii.
Evet. 30 lira. Bu arada ismimin Aspar olduğunu söylemiş miydim?
Aspar Bey de yüksek mühendis, mahallemizde yaşıyor. O da çocukları desteklemek için gelmiş bugün.
Biz tanıştık kendisiyle daha önce zaten.
Merhaba, Arzu ben de.
Merhaba.
Ben de Ahmet Mithat, ekipten Zeynep'in ailesiyiz.
Öyle mi? Ne güzel, çok güzel, pek güzel. Hadi bakalım destekleyelim şu minikleri. <laughs> Vallahi Yiğit Efe de son turda ne döktürdü anneannesi. Hanimiş torunu.
Evet, öyle Aspar Bey.
Yardım edeyim hocam.
Evet, hepinizin isimlerini yazdım çocuklar. Hadi bakalım. Biriniz çeksin.
Ben çekeyim hocam.
Neden sen çekiyormuşsun? Ben çekeyim, olur mu?
Gel Müge.
Hatıra kalsın, bir selfie çekelim.
Tamam.
Tamam, hazırım. Ay çok heyecanlı. Şahin.
Ne belli Şahin oldu? Göster bize de.
Ya hocam her tur aynı kişi yarışmasın dedik de yani Şahin de değil ya.
Yani doğru düzgün drone kullandığını bile görmedik.
Şahin, yapabileceğine emin misin? İstersen vazgeçebilirsin.
Ama bu güvensizlik bende travma oluşturur hocam. Yani kişisel gelişimim için çok önemli bir dönemeçteyiz şu an.
Ya yarışabileceğine inanıyor musun gerçekten?
Sudan korksak gemiye binmezdik herhalde. Bir yiğit sen misin bu dünyada?
Bu seçimi siz kabul ettiniz çocuklar. Yapacak bir şey yok. İkinci tur zamanı. Şahin, son kez soruyorum. Emin misin? İstersen vazgeçebilirsin.
Ya hocam, ya istemiyorum ve vazgeçmiyorum yani. Bu grubun tek efesi yok. Bunu kanıtlayacağım. Öyle ezdirtmem kendimi.
Ezdirtmem mi dedi?